Audio Jungle. Audio Jungle.
Selam arkadaşlar, kanala ve videoya hoş geldiniz. Ben Serdar. Bugün sizlerle beraber Ace Racer isimli NetEase Games'in yeni yarış oyununu oynayacağız. Bu oyunun daha önce bir videomda bahsetmiştim. Yani en azından oyunun çıkacağıyla ilgili net bir bilgi vermiştim sizlere. Bugünse oyun test aşamasına girdi. Siz de eğer oynamak istiyorsanız açıklama kısmına girin. Android kullanıcıları sadece, iOS için şu an için yok maalesef gençler. İndirip oynayabilirsiniz. Sadece girişi Çince, oyun da Çince. Biraz girerken uğraşmanız gerekiyor. Ama pes etmeyin, bence başarırsınız. Oyunun muazzam özellikleri var. Gerçekten yanında asfalt falan halt yemiş. Need for Speed'den bile güzel. En azından mobil versiyonlarından fazlasıyla güzel. Bugün bu oyunun ilk olarak yarışını test edeceğiz. Daha sonra oyun içi özellikleri anlatmaya çalışacağım gençler. Beğenirseniz beğen butonuna basmayı, görüşlerinizi yorum olarak paylaşmayı, abone olup bildirimleri açmayı unutmazsanız çok sevinirim. Hemen şimdi yarışa girelim. Şu arka plan tasarımı bile gerçekten mükemmel ya. Oyunun arayüz tasarımı özellikle benim çok fazla hoşuma gitti. Bu grafiti, parlak neon renkler gerçekten güzel seçim olmuş. Şu ana kadar böyle arayüze tasarımına sahip herhangi bir oyun oynamadım. Seri bir şekilde yarışa katılıyoruz. Oyun haritalarını çok fazla test edemedim şu an ama şu an gördüğünüz harita gayet güzel. Benim fazlasıyla hoşuma gitti. Oyunda gerçekten mükemmel özellikler var. Yarışırken bunları anlatmaya çalışacağım size. Oyunun drift atma özelliği çok güzel özellikle. Gerçek bak şimdi. Böyle basılı tutarak baya baya güzel driftler atabiliyorum. Ama ben tam olarak yarışmasını çözemedim gibi bir şey. Yani o drift butonuna ne denli basmam lazım, ne zaman bırakmam lazım çözemedim. Bakın şu an baya baya yalpaladım. Oyunda garip bir özellik var gençler. Diyelim ki günlük görevleri yapmanız gerekiyor. Çünkü oyunda bir seviye sistemi var ve bir ödül sistemi var. Sıkılıyorsunuz, otomatik yarışa basıyorsunuz. Bakın gördüğünüz gibi kendisi yarışıyor, kendisi drift atıyor, kendisi bildiğiniz nitroya basıyor. Ama tabii ki kendinizin yarışması çok daha iyi. Ve oyun NetEase Games'in diğer yarış oyunu Racing Master'a göre biraz daha ciddiyetsiz. Yani böyle uçan kaçan arabalar, arabaların farklı yetenekleri var. Bu nitroları özelleştirebiliyorsunuz. Bakın şu an mesela bunu gözünü seveyim hangi yarış oyununda gördünüz? Yani bunu hiçbir yarış oyununda kimsenin gördüğünü zannetmiyorum. Racing Master'da çıkınca mutlaka onu da oynayacağım arkadaşlar. Ama şu an sadece adamlar Ace Racer'ı sundular. Oyuna başlarken cinsiyet seçerek başlıyorsunuz. Ve ben konuşacağım diye hiç süremiyorum ya.
Bu arada oyunun grafik... Allah'ım yarabbim dur lan bir. Bir odaklanıyorum gençler. Bir iki dakika odaklanmam lazım. İyice yalpaladım, sonuncu olmak istemiyorum. Tamamdır. Heh. Şimdi oyunda bildiğiniz diğer arabalarla beraber konuşabiliyorsunuz. Yani online bir oyun olduğu için sesli sohbet sistemi oyuna entegre edilmiş. Emoji bile atabiliyorsunuz bakın. Şu an ben oyunun chatine emoji attım. Diğerleri benim attığım emojiyi gördü solda. Ve konuşurken yarışı bitirdim. Diğer Racing Master'a göre bu oyun bayağı ciddiyetsiz. Yani dublör oyunu gibi. Sürekli hoplamalar, kaçmalar, efektler. Racing Master daha yavaş kanlı, daha old school bir yarış oyunu. Ve oyun bittikten sonra böyle birinci olanı, ikinci olanı, üçüncü olanı da gösteriyor. Bu kişilerin üzerindeki kıyafetlerin hepsini özelleştirebiliyorsunuz. Benim en beğendiğim noktalardan biri oyundaki modifikasyon çok güzel ve oyunda şahane arabalar var. Gerçekten şahane arabalar var gençler. Ben de şu ana kadar iki tane araba var. Diğer arabayla da bir yarışa katılalım mı hemen? Şu arabam var. Şu arabayla da bir yarışa sokayım sizi. Bunun da yanına sticker falan koymaya çalıştım ama çok kötü durdu. Gerçekten çok kötü durdu. Bu arada bu oyunu yarış oyunu sevenlerin mutlaka oynaması gerektiğini düşünüyorum. Mutlaka deneyin. Asphalt serisini gömecek bir seri. Gerçekten güzel bir seri olacak. Yani seri değil de tek oyun. Ace Racer 2, Ace Racer 3 çıkmaz diye tahmin ediyorum. Yes, bu sefer hatasız oynamaya çalışacağım bakalım. Yani hata derken böyle çok düşük daha hatalarla yani çarpabilirim diye düşünüyorum. Yalan yok şimdi. Yarış oyunlarında çok becerikli olduğumu söyleyemem. Evet, bu arabanın rengini de seviyorum gençler. Gerçekten bu arabanın rengi de güzel. Güzel başladım. Bu oyunun da mor gücünü kullanabilirsem güzel olur. Çarpmak yok, çarpmak yok. Güzel, nitroları kaçırmıyoruz. Fark atarak bitireceğiz. Çarpmadım yine. Çimenden gidebilirim. Sonuçta çarpmadan gitmek esas görevimiz. Lan dur çarp. Ay, la, la, la. Ah, son anda çarptım ya. Ama o da artık nazarlık olsun. Ay yalı dönmeden. Oha, orayı nasıl kurtardım? Diğer arabalar yaklaştı. Arkamda bir tane bakın. Birisi baya yaklaşıyor ama işte bu drift yerleri arabayı yavaşlattığı için ben de onlara birazcık da olsun fark attığım için yetişemiyorlar. Özel gücüme bakın şimdi. Özel gücümü kullanacağım. Ultra Nitro. Bak bak bak. Nasıl şu an manyak hızlandı. Ama tabii ki çarpmamanız lazım. Diğer arabalara baya fark attım. Ulan Allah'tan çarpmayacağım dedim ilk başta be. Milyon kere çarptım ama o kadar hızla nasıl çarpmayayım?
Bak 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 nasıl yanlıyorum. Hemen hızlanalım. Az kaldı, bitireceğiz yarışı. Şu an tabii ki oyun test sunucusu olduğu için ve aynı zamanda da Avrupa sunucusu olmadığı için MS biraz yüksek gözüküyor. Ama şu ana kadar oynanışıma herhangi bir... Allah geçtiler lan. Oğlum adam kazanacak, konuşacağım diye yine yenileceğim. Abi ikinci oldum. Hadi o son anda mor nitrom geldi. Mükemmel. Son anda mor nitro geldi be. Son anda kurtardım. Son anda kurtardım gerçekten. 1 dakika 50 saniye tertemiz. En azından win aldık. Şimdi oyunun arayüzünü inceleyelim. Diğer arabalara bakalım. Gerçekten bu oyunun diğer oyunlardan farklarını görmeye çalışalım beraber. Sarmadan buraya kadar izleyen herkese çok teşekkür ederim. Bir de beğenirseniz çok sevinirim gençler. Zaten çoktan abone olup bildirimleri açtınız biliyorum. Evet, ilk olarak şu Royal Pass sistemini konuşalım. Oyunda Royal Pass sistemi var gençler. Bu şekilde seviye atladıkça, arabalarınızı geliştirdikçe, yani o arabaları kullandıkça farklı farklı arabalar, farklı farklı ödüller elde edebiliyorsunuz. Bu ödüller modifikasyon ödülleri olabilir, arabanızı geliştirecek parçalar olabilir veya tam tersi bir araba bile olabilir gençler. Bakın şöyle bir post sistemi var. Bu oyunun post sistemini çok sevdim. Böyle bakın kapıları açabiliyorsunuz. Yani fotoğraf çekmek isterseniz 10 numara oluyor. Arkadaş grubunuzda oynuyorsunuz, WhatsApp grubu kurdunuz. Burada arabalarınızı sergileyip onlara çok iyi fotoğraflar atabilirsiniz. Şöyle bana doğru baktırayım. Arabanın içine nereye gitti lan? Adamı sildim. Neyse işte burada böyle bir özellik var. Şöyle bir hemen girelim. Motor geliştirme özellikleri var. Burada motorlarınızı geliştirebilir, özelliklerinizi tekrardan güncelleyebilir. Yani daha hızlı bir araba getirebilirsiniz. Burada seviye atladıkça farklı nitro çeşitleri var gençler. Bu nitro çeşitlerini mutlaka açmaya çalışmamız gerekiyor ki bence çok önemli. Çünkü oyunda değişik değişik hareketler yapabiliyoruz. Uçan kaçan, trailerında uçan araba bile gördüm yani. Oyun o kadar ciddiyetsiz. Bu tarz dublör tarz oyunları seviyorsanız, ciddiyetsiz oyunlar hoşunuza gidiyorsa bu oyun bence sizi mutlu eder fazlasıyla. Evet, şimdi bazı arabaları inceleyelim. Şu siyah araba mesela mükemmel. Bu arabanın ne marka olduğunu bilmiyorum ama McLaren mi anlamadım ama işte böyle güzel güzel arabalar var. Şöyle en sonuncu. Bu ne lan? Bu en sonuncu. Bu bildiğin Ford Focus. Herhalde en iyileri bunlar. Turuncular. Ama arabanın güzelliğine bakar mısın ya? Oyunda gerçekten güzel arabalar var ya. Ve bu araba garajı da mutlaka genişleyecektir gençler. Benim en beğendiğim ve sahip olmak istediklerimden biri şu. Arabanın tekerlerine bayıldım. Gerçekten bayıldım. Ve bu arabaların kendine has özellikleri var gençler. Sanki bir RPG oyunu oynuyormuşsunuz gibi. Yani arabalara adamlar özellik koymuşlar. Bu araba da güzelmiş. Ama şurada klasik vardı bir tane. Bu klasik formül arabası çok dehşet duruyor. Gerçekten çok dehşet duruyor.
Yani şu an için herhangi bir araba elde edemiyorum ama bunlara ne zaman ulaşırım bilmiyorum. Şu araba da çok hoşuma gitti ya. Gerçekten bu arabanın tasarımını da çok sevdim. Bir de şuna bak. Yani oyunda gerçekçi arabalar dışında gerçekten konsept arabalar var. Hani böyle internette görürüz BMW'nin, Mercedes'in konsept arabaları olur ya. Aynı onlar gibi konsept arabalar var. Şu arabayı elde etmek çok isterdim. Çünkü çok tatlı duruyor. Oyunda modifikasyon yapabiliyorsunuz tabii ki ilk başta bahsettiğim gibi. Burası arabanızı modifiye edebileceğiniz bir ekran. Burada bakın şöyle arabanızın renklerini değiştirebilirsiniz. Mesela bunu satın alabilir miyim? Aldım. Artık arabamın rengi bu. Şunlar kilitli şu an. Bunları satın alabilmem için diyor kendini birazcık diyor geliştirmen lazım diyor. Bakın şu jantlara bakın. Görüyor musunuz? Mesela bu tekerlerin kostümü var bir de. Hem kostümünü alıyorsunuz hem arabanızı buna göre yapıyorsunuz. 10 numara olur. Burada stickerlar falan var. Tabii ki ama şu an plakanızı bile değiştirebiliyorsunuz. Gerçekten çok ilginç. Başka şöyle bakabileceğimiz lastikleri de geçtik. Bunları da geçtik. Lan geç bunları. Bu şekilde yanlarına çeşit çeşit şeyler koyabiliyorsunuz gençler. Ama ben şu jant olayını gerçekten çok sevdim. Baya yapılabilen bir şeyler var ama bende şu an hiçbiri olmadığı için neyin ne olduğunu da çözemiyorum. Burada arkasına değişik bir şeyler koyabiliyoruz ama oo, gerçekten güzel şeyler var. Başka şöyle ilginç. Bu teker tasarımını görmüştük. Burada body kitler, spoilerlar falan var da bunlar daha açık değil. Şunu göstereceğim. Şu arabaya bakar mısınız gençler? Arabaya bayıldım. Şu arabanın kamplamasına bir bakın ya. Şu renklerin hareketliliğine. Yani böyle arabalar tasarlayabiliyorsunuz ya. Gerçekten bence muazzam. Çinliler bu tarz şeyleri abartmayı çok seviyor. Bahsettiğim kostüm olayları da bunlar gençler. Kıyafetlerinizi değiştirebiliyorsunuz. Ben cinsiyetimi değiştirmeyeceğim şimdi. Yani çeşit çeşit hoşunuza giderse. Hadi şimdi şu siyah arabamıza bir tur daha yarışalım. Oyunda solo yarışmak da var. Üçlü gruplar halinde yarışmak da var. Yeni bir yarış modu gelmiş. Farklı yarış modu denemiş olalım hadi gençler. Farklı bir yarış. Tabii ki farklı yarış modları zaten vardır da şu an gerçekten oyun Çince olduğu için bir tek tek girip butonlara basıp denemem lazım. Gerçekten denemek lazım. Ama şu arayüz tasarımını, animasyonlarını çok sevdim. Bu belki bunu ikinci söyleyişim ama oyun daha önce görmediğim bir konsepte, tarza sahip ya. Farklı bir harita mı? Aynı haritada mı yarışıyoruz? Farklı harita galiba. Hep şehir haritalarım var yoksa arabalar gibi konsept haritalarda var mı? Yalnız arabama da siyah ne yakıştı be. Evet, harita farklı. Gerçekten farklı. Hadi bakalım şuradan. Oo, çalılar falan kalkıyor. Nice, mükemmel.
Oğlum ne oluyor? Oo, no, ananı neye dönüştüm? Abi şuna bak, neye dönüştüm? Deli dehşet bir arabaya dönüştüm lan. O her checkpoint'ten geçince bir özellik mi verecek bize? Bu adam da neye dönüşmüş öyle lan, bana çarpıp duruyor sürekli. Yeni bir checkpoint'ten geçmek istiyorum. Dönüştüğüm arabaya bakar mısın? Şuna dönüşeyim. Oho, formüleye dönüştüm bildiğin. Araba nasıl hızlı gidiyor. Yemin ediyorum var ya. Çok aşırı beğendiğim bir mod oldu ya. Şu arabalara bakar mısınız gençler? Abi sürekli o checkpoint'ten geçmek istiyorum şu an. Bu sefer hep sağdakini seçtim. Bu sefer soldakini seçeceğim. Evet, soldaki. Neye dönüştüm? Oo, adamı bana çarpmaya çalıştığına dönüştüm. Bu biraz hantal ve yavaş gibi duruyor. Yalnız ne oldu şu an ya? Abi mod nasıl yalnız? Oyunun modları bile mükemmel. Çok sevdim, çok beğendim. Oyunu öv öv bitiremedim. Gençler gerçekten bitiremedim ya. Buraya kadar izleyen herkese çok teşekkür ederim. Umarım hoşunuza giden güzel bir video olmuştur. Özellikle sarmadan izleyenlere çok teşekkür ederim. Beğenip yorum atmayı unutmayın gençler. Oyun hakkındaki görüşlerinizi çok merak ediyorum. Tekrardan hatırlatayım, açıklama kısmında oyunun indirme linki var. Oraya gidip oyunu indirip Haziran ayına kadar siz de test edebilirsiniz gençler. Bu arada tekrardan hatırlatmakta fayda var. Yakında 10.000 abone olacağız. 10.000 aboneye biraz daha hızlı ulaşmak istiyorum. Birazcık yavaşladık. Abone olup bildirimleri açarsanız çok sevinirim. Bir başka videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.